Bağlanma kuramları, zart zurt bir sürü şey var ya. Orada aslında temelde söylenen şey şu. Bir insan yavrusu, bir bebek doğduğu zaman henüz bilinci oluşmamış durumda ve kendisiyle ötekilerin ayrımının farkında değil. Yani özellikle anneyle olan o ilksel ilişkide annesiyle kendisini bir sanıyor. Dolayısıyla annesi mesela etrafta olmadığında omurgasını bile dik tutamayan, motor becerileri gelişmemiş, elini kolunu nereye salladığı hakkında hiçbir fikri ve farkındalığı olmayan zavallı, çaresiz bir varlıktan söz ediyoruz. Ve etrafta onun ihtiyaçlarını karşılayabilecek birinin olmaması demek onun için korkunç, zavallı bir çaresizlik demek. Ve bu aslında ölüm korkusuna denk geliyor. Yani eğer etrafta birisi yoksa, eğer kimse onunla o göz göze o teması kurmuyorsa kendi varlığının farkına varamadığı ve o varlık durumunun içinde de sürekli bir çaresizlikle, o, o korkuyla yaşadığı bir dönem var. Ki aslında en derin varoluşsal travmalarımızın falan böyle yerleştiği, özellikle benim üzerinde durduğum, işte görünür olmakla ilgili tanıklık ihtiyacı, görülme arzusu, sevilme arzusu gibi şeylerin köklendiği yerler çoğunlukla buralar oluyor.